Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Nulls Brawl Stars nasıl indirilir ona bakacağız. İlk baş Google Chrome'a giriyoruz. Şuraya şey yazıyoruz. Hileli Brawl Stars. Bir dakika, yanlış yazdım. Stars APK APK Pure yazıyoruz. Pure. Sonra bunu Enter'a basıyoruz. Tam dördüncü olanı işaretliyoruz. Oturumu kapat. Evet. APK'yı indir diyoruz. Ondan sonra indir APK diyoruz. Arkadaşlar, bu her şeyde var. Yani APK Pure'den, yani Google üzerinden APK Pure'yi seçtiğinizde bütün oyunlarda öyle oluyor. Bu indiriliyor. Ama ben bunun indirilmesini beklemeyeceğim. Direkt böyle bir şey çıkacak. Hemen şunu direkt indirilmiş bir tane şey açacağım. Şöyle yükleye basıyoruz. Ben de şu anda başkası var. Yani bu başkası olduğu için yüklenemedi dedi. Böyle olacak. Arkadaşlar, tam şöyle bir şey çıkacak. Şöyle tam böyle olacak. Öyle olacak arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.